Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Bugün önceki videoya 3 like geldiği için Survival'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. O zaman dilerseniz videoya geçelim. Evet, ametist toplamıştık. 34 tane var ama tek bir sıkıntı. Aşağı dolu dolu. Hem de bayağı. Hani dolu demek az kalır aşağıya. Ben aşağı şu meşaleyi alayım. Ben oradaki meşalelerimi alırım. Bir de bize yemek lazım arkadaşlar. Orada inek... Uy. Tamamdır. Kömürümüz var diye biliyorum. Oy, 10 tane iyidir. Şunları at. İskelet. Ha, burada oklar var. Bunları alalım. İleride işimize yarar. Kemik de işimize yarar. Köpek bulursak ileride. Burada 4 tane daha kömür var. Yeter mi? Yeter ya. Ben bir aşağı ineyim bakayım. Aşağı bitmişse tekrar gideyim ben. En son aşağıda şey vardı. Pis. Merhaba. O zombiler burada hala. Şurada çıkış var. En son şuraya gidecektik. Biz buraya gelelim sonra. Şimdi hiç gerek yok abi. Zaten şeyimiz az. Yani hem canımız az hem de aç olduğumuz için canımız dolmuyor. Şununla çık. Yemek pişmiştir herhalde bir kısmı. Ya. Aa, bir dakika. Ben bunda ne yapabilirim acaba? Artı bir zırh, demir şey, kask. Artı bir zırh. Ha. O zaman bir demir kask yap, deri kask yapalım ya. Tam da çok iyi uydu karaktere mi? Sonuncu da olsun.
Bu bölümde yeni evimizi yapacağız. Aslında madene inmeyelim biz bu bölümde. Aynen, hiç. Hiç gerek yok, biz ağaç kasalım o zaman. Arkadaşlar ben buraları hızlandırırım. Ağaç kasıp gelince görüşürüz. Evin yerini unutmayalım da. Buradaki ağaçları şey yapmışız bile. Koparmışız. Aha. Ağaçları kasalım. Kaç oldu? 60. Yeter mi? Yetmez. Bunları almaya üşeniyorum.
Evet arkadaşlar, ev bitti sonunda. Evimizi yaptım. Şimdilik bu başlangıç evi. Yani öyle bir ev değil. İçinin dekorasyonunu bir sonraki bölümde yapacağız. Bir sonraki bölümde içinin dekorasyonunu yapacağız evin. Bu bölümde şimdilik bu kadar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu sefer sınırları zorluyorum. 2, 3. bölüm 5 like de hemen kapıda. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.